Bugün on altı Kasım iki bin yirmi beş, işte Oran Kavşağı'ndayız. Konya Yolu Oran Kavşağı veya Dikmen Kavşağı. Hemen dönüyoruz. Şurada gördüğümüz otobüs yolu Romalılardan otobüs yolu ve üzeri Romalılardan ve Osmanlılara kadar kullanılmış antik bir alan. Romalılardan Osmanlılara kadar kullanılmış antik bir alan. E, duvar izleri var fakat biraz yukarıda elli altmış metrelik bölümü kapsıyormuş. E, yukarıya çıkamadım. Yakın zamanda yukarıya çıkacağım, bakacağım. İzler hala görünüyor mu? Ama dikkatli bakınca yolun kenarında üst kısmında zaten bir miktar duvar izleri görülüyor. Onlar da zaten tahrip olmuşlar. Esas yeri bu bölge işte. Otobüs durağı ve arkasındaki bölge antik alan. Herkese selam.